Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kerem. Bu videomda sizinle beraber FNAF yani Five Nights at Freddy's oynayacağız arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz lafı uzatmadan hemen başlayalım. Zaten oyunu birçok kişi biliyordur. Hemen New Game dedim. Yeni oyun başlatacağım. Şimdi bir gazete haberi çıktı. Bu hikayeyle alakalı, bunu geçiyorum. Şimdi oyunu bilmeyenler için küçük bir özetle geçeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Bilmeyen varsa eğer ki. Şimdi oyun şu şekilde oynanıyor. Bekleyin bir başlasın. Şimdi bir tane telefon var. O şu an bakın telefon çalıyor. Belki sesini duyuyorsunuzdur. O telefonu biz susturalım. O adam bize oyunu anlatacak, telefondaki adam. O telefonu susturmak için de sol üst köşede mute call çıkıyor. Eğer ki bilmeyen varsa oradan telefonu susturabilir. Bakın mute call çıktı. Ona bastım ve telefon kapandı. O bize oyunu anlatıyor sadece. Başka bir işlevi yok. Şimdi oyundaki amacımız şu. <clears throat> Oyunda 4 tane animatronik yani robot var arkadaşlar. Bunları size göstereyim. Yani göstereceğim az sonra. Şimdi biz bir tane güvenlik görevlisiyiz arkadaşlar bu oyundan. Ve şu an bulunduğumuz yerde bir güvenlik odası. Biz bu robotları bu güvenlik odasına sokmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Oyundaki amacımız bu. Ve 5 gece hayatta kalmaya çalışıyoruz. Her bir gecenin belli süreleri var, belli saatleri var. Onları da size gösteririm az sonra. Sağ üst köşede zaten bir saat var, ona göre ilerliyoruz. Bir de sol üst köşede bir tane power left yani şarj var. O şarjı da fazla düşürmememiz lazım. Yoksa bizi öldürüyorlar. Şimdi sağ ve sol kapılar var. Bu sağ kapı, bakın şu an ışığını yaktım. Veya kapısını kapatabiliyorum. Sol kapı da aynı şekilde. Işığını yaktım, kapısını kapattım, açtım bakın. İşlevler bu şekilde. Bir de aynı zamanda altta bir tane tuş var arkadaşlar. O da kameralara bakıyor. Böyle birçok kameraya bakabiliyorsunuz. Mutfağın kamerası hariç. Mutfağınki çalışmıyor. Onun dışında bütün kameralara bakabilirsiniz. Şimdi ama bakın kameralara çok uzun süre baktığınızda bu şarj gidiyor. Veya kapıları falan çok aktif ettiğinizde bu şarj gidiyor yine. Yani bu şarjı bizim hem dengeli kullanmamız lazım, hem zaman tasarruflu kullanmamız lazım, hem de robotlara dikkat etmemiz lazım. Oyundaki amaç bu. Şimdi robotları tanıtayım. Bakın şu an gösterdiğim kamerada şu sol taraftaki Bonnie, ortadaki Chica ve sağ taraftaki de Freddy arkadaşlar. Şuraya geldiğimizde burada Foxy var. Ancak şu anda perdelerin arkasında olduğu için gözükmüyor. Bir de Golden Freddy var. Golden Freddy nadiren geliyor ama belki rastlarız, ona da gösteririm. Bu şekilde oyun yani bu dört tane animasyonu buraya sokmayacağız arkadaşlar. İlk gece fazla sıkıntı yok. Şimdi ilk gece Chica ile Bonnie geliyor diye biliyorum arkadaşlar. İkinci geceden Foxy geliyor genel olarak yani. Üçüncü geceden de Freddy geliyor. Sonra dördüncü gece birazcık daha zorlaşıyor. İşte beşinci gece biraz daha zorlaşıyor derken oyun iyice zorlaşıyor. Oyunun özeti bu yani, bu kadar. Fazla bir şey yok. Bir de şu posterdeki Freddy'nin burnuna basınca arkadaşlar ses çıkıyor. Onu da size göstereyim.
Belki duymuşsunuzdur arkadaşlar, ses çıkarıyor böyle. Şimdi kameralara bakıyoruz. Burada bir eksik yok. Yani şu kameradaki bunların yerinden kıpırdamaması gerek. Eğer ki yerlerinden kıpırdarsa sorun var demektir. Ve eğer ki şu ışıkta gözükürlerse de arkadaşlar kapıları kapatacağız. Ama Foxy'ye arada bir kontrol etmemiz lazım. Çünkü Foxy hızlıca geliyor. Kapıyı kapatma fırsatımız olmuyor. Zaten bu yüzden kamera var. Foxy ve Freddy'ye bakmak için. Onun için Bonnie ile Chica için yani kameraya fazla bakmanıza gerek yok. Zaten ışıklar gözüküyorlar. Bakalım, hala bir eksik yok burada. 3 kişiler. Burada Foxy var. Foxy'nin de 4 tane evresi var arkadaşlar. Bu birinci evresi, perdeleri kapalı hali. İkinci evresinde ise kafasını birazcık dışarıya çıkartıyor. Üçüncü evresinde böyle tam olarak kendini dışarı atıyor. Ama dördüncü evresinde de koşmaya başlıyor. Bizim şu dördüncü evresinde sol kapıyı kapatmamız lazım. Şu kapıyı. Kameralardan onu izleyeceğiz. Aa, Bonnie çıkmış bu arada. Bakın şu anda Bonnie burada. Biraz karanlık ama gözüküyor. Bu şekilde. Bu arada oyunu telefondan oynuyorum arkadaşlar. Eğer ki isterseniz PC'den de oynarım. Onun dışında oyun bu şekilde. İlk gece çok kolay zaten. İkinci geceden sonra işte azıcık zorlaşmaya başlıyor. Bakın Bonnie buraya gelmiş. Bunlar böyle hareket ediyorlar. Korku oyunu tabi. Onun dışında başka söyleyecek bir şey var mı düşünüyorum şu anda. Foxy ile Bonnie sol kapıdan geliyor. Ancak Chica ile Freddy de sağ kapıdan geliyor arkadaşlar. Bu hiç şaşmaz. Hep böyleler. Bakın nereye gitti? Burada hala. Bunları çok gözetlememize gerek yok. Ama biz gene de bakalım. İlk gecedeyiz zaten, şarjımız fazla gitmiyor. Kolay olduğu için. Ve şu anda saat 3 arkadaşlar. Saat 6 olunca bir gece geçmiş oluyoruz. Haberiniz olsun. Saat 12'den 6'ya kadar olan bir süre bir gece demektir bu oyunda. Ve 5 geceye geçince de oyunu kazanıyoruz. Ekstra olarak 6. ve 7. geceler var. Onları da isterseniz oynayabiliyorsunuz. Ki oyunu durduramıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısı da var. Hala bir hareket yok arkadaşlar. Ben videoyu burada durdurayım. Eğer ki bir hareket olursa hemen başlatırım. Evet arkadaşlar, küçük bir değişiklik oldu. Foxy ikinci evreye geçti arkadaşlar. Bakın kafasını biraz dışarıya çıkarmış. Bu ikinci evresi. Onun için diğerleri hala yerinde. Devam ediyorum ben. Evet, saat 4 oldu arkadaşlar. Onun dışında hala bir değişiklik yok. Hiç kimse hareket etmedi. Evet arkadaşlar, sonunda bir hareketlilik oldu. Bonnie hareket etti arkadaşlar. Hatırlarsanız buradaydım. Buradan buraya geldim. Bakın şu ışıkta kolları ve bacakları gözüküyor. Ancak eğer kolları ve bacakları gözükmezse Bonnie burada yoktur arkadaşlar. Hareket etti şu anda. Her an gelebilir. Birisi hareket ettiğinde böyle kamera bozuluyor. Onların hareket ettiklerini göremiyoruz.
Bonnie buraya mı geçtim? Yo. Bonnie birazcık daha geri gitmiş arkadaşlar niyeyse. Ve Chica çıkmış. Chica nerede? Chica da burada arkadaşlar. Bu da sağdan geliyor. Onun dışında Foxy ne alemde? Foxy burada. Evet, saat 5 oldu arkadaşlar. Az kaldı. Evet, saat hala 5 arkadaşlar. Bu arada istediğiniz zaman kameralara bakabiliyorsunuz. Bir süresi yok bunun. Ama şarjınız gidiyor sadece. Bonnie buraya geçti geri. Evet arkadaşlar, saat 6 oldu. Böylece birinci geceyi geçmiş olduk. Sıra ikinci gecede. Bu videoda ikinci geceyi de geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, ikinci geceye geçtik. Şimdi her gece başladığında şu telefonda telefon çalıyor yine. Şimdi ben yine o telefonu susturacağım. Aynı Musical'la beraber. Bakın çalıyor gene, susturacağım şimdi onu. Az sonra susturacağım. Şu bir musical tuşu çıksın. Çık hadi. Ha. Musical çıktı arkadaşlar. Ona bastım, sustum. Hemen ben durduruyorum. Şimdi bu gece Foxy gelmesi lazım. Evet, hızlı bir atakla Bonnie çıktı arkadaşlar. Saat de 12 bu arada. Burada şu anda kendisi. Buradan buraya geçti bir anda, ışınlandı. Evet, seyircileri şaşkınlıkla bıraktı Bonnie. Neyse. Biz devam edelim. Golden Freddy falan yok. Ona rastlamayacağız büyük ihtimalle ama çok nadir çıkıyor. Şarjımız 91. Çok iyi daha. Bonnie burada. Şimdi bu biraz Foxy'ye bakacağım arkadaşlar bu sefer. Yani şu kamerada sadece Foxy'ye baksanız, bir de sağ sol kapının ışıklarına baksanız, sonra bir gelince kapatsanız oldu bitti bu kadar. Başka bir şey yok yani oyunda. Hemen ben başka bir atak olana kadar durduruyorum. Evet, Foxy ikinci evreye geçti arkadaşlar. Onun için hala bir değişiklik yok. Evet, Bonnie geldi arkadaşlar. Ondan dolayı sol kapıyı kapattım. Şöyle şu duvardaki ışıkta gözüküyor arkadaşlar şu anda kalıbı. Normalde öyle bir şey yoktu orada. Ondan dolayı sol kapıyı kapattım. Evet, gitti arkadaşlar Bonnie. Foxy hala ikinci evresinde. Saat 3 oldu bu arada. Evet, Foxy 3. evreye geçti arkadaşlar. Saldırmak üzere. 4. evreye geçtiğinde perdeler tam aralık oluyor. Oradan anlıyoruz. Sol kapıyı kapatmamız lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere perdeler aralık. Sol kapıyı kapattım ve bakın Foxy koşuyor şu anda. Ve kapıyı vuruyor. Bakalım geri yerine geçmiş mi? Geçmiş. Tamam. Sol kapıyı açtık geri. Evet, Chica geldi arkadaşlar. Kapıyı kapattım ondan dolayı. Bonnie de geldi. İkisi de geldi. Oha. Ne yapıyorsunuz kanka siz? Ha, Bonnie gitti, tamam. Bonnie fake attı. Chica burada. Bize mölme bakıyor öyle. Foxy yerli yerinde. Chica da gitti. Tamam.
Ya Bonnie git artık ya. Hah, gitti sonunda. Az önce Bonnie de geldi arkadaşlar. Kapıyı kapattım ondan dolayı. Üçüncü evreye geçti bu. Bir daha mı gelecek acaba Foxy? Şarjımız 19 kaldı bu arada. Yani bayağı azaldım. Belki de ucu ucuna kurtulacağız, bilmiyorum. Şarjımız bitince arkadaşlar elektrikler kesiliyor. Karanlıkta kalıyoruz. Karanlıkta kaldığımızda da arkadaşlar Freddy geliyor. Yani Freddy'nin gelmesini beklediğimiz için biraz daha zamanımız oluyor. Saat 6 olursa iyi olur. Saat çık 6 olur musun kanka? Bak bak bak. Foxy geliyor gene ya. Gel Foxy gel. Geçmiş geri yerine. Okey. Hepsi yerinde şu anda arkadaşlar. Şarjımız 6 kaldı. Kesin ucu ucuna kurtulacağız. Ve saat 6 oldu arkadaşlar. Oh yeah. Evet, ikinci geceyi de geçtik arkadaşlar FNAF 1'de. Evet, video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Üçüncü geceyi sonraki videolarda oynayacağız. Şimdi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.